Dostlar herkese selamlar. 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 4. videosunu çekiyoruz. İnşallah memnun kalıyorsunuzdur videolardan. Elimden geldiğinin en iyisini yapmaya, az ve öz şekilde anlatmaya gayret ediyorum. Komple hepsini okumamaya çalışıyorum. Çünkü hepsini okumak yani çok bir şey kazandırmaz bize. Bize kazandıracak olan az ve öz okumak. Yani az okumakla önemli olan kazanmak gerekiyor. Yani çok fazla tekerleme gibi oldu. Neyse başlıyoruz. Tekliflerin hazırlanması ve sunulması 3. bölüm. Teklif mektubu ve geçici teminat da dahil olmak üzere ihaleye katılabilme şartı olarak istenilen bütün belgeler bir zarfa konulur. Evet, zarfa konulduğu belgeler ve zarfın içerinde üzerinde neler yazıyor? Burası önemli arkadaşlar. Yıldız koyuyorum hemen. Zarfın üzerinde isteklinin adı, soyadı veya ticaret ünvanı, tebligat esası açık adresi, teklifin hangi işe ait olduğu ve ihaleyi yapan idarenin açık adresi yazılır. Aşağıdakilerden hangisi ihaleye teklif verecek kimselerin zarfın üzerinde yazılan bilgilerden değildir diye bir soru çıkabilir. TC yoktur mesela. TC'ye koyar. Hangisi yoktur der. TC'yi seçersiniz. Zarfın yapıştırılan yeri istekli tarafından imzalanır ve mühürlenir. Teklif mektupları yazı ve imzalı olarak sunulur. Teklif mektubunda ihale dokümanının tamamen okunup kabul edildiğinin belirtilmesi, teklif edilen bedelin rakam ve yazı ile birbirine uygun olarak açıkça yazılması, üzerinde kazıntı, silinti, düzeltme bulunmaması ve teklif mektubunun ad, soyad ve ticaret ünvanı yazılmak suretiyle yetkili kişilerce imzalanmış olması zorunludur. Mal alımı ihalelerinde ihale dokümanında alternatif teklif verilebileceğine dair hüküm bulunması halinde alternatif teklifler de aynı şekilde hazırlanarak sunulur. Teklifler ihale dokümanında belirtilen ihale saatine kadar sıra numaralı alındılar karşılığında idareye verilir. Bu saatten sonra verilen teklifler kabul edilmez. Posta ile gönderilecek tekliflerin ihale dokümanında belirtilen ihale saatine kadar idareye ulaşması şarttır. İhalede gecikmeden dolayı idare sorumlu tutulamaz. Verilen teklifler zeyilname düzenlenmesi hali hariç herhangi bir sebeple geri alınamaz ve değiştiremez arkadaşlar. Başvuru belgelerinin sunulması uygun olacak şekilde başvuru belgeleri usulüne uygun şekilde idareye sunulur. Tekliflerin geçerlilik süresi Tekliflerin geçerlilik süresi ihale dokümanında belirtilir. İsteklinin kabulü kaydıyla en fazla ihale dokümanında belirtilen teklif geçerlilik süresi kadar uzatılabilir. Geçici teminat çok çıkar arkadaşlar. Geçici teminat %3'tür. Geçici teminat çok fazla sorarlar. Kolay bir sorudur fakat bilmedikten sonra istediğin kadar kolay olsun yapamazsın. Teklif edilen bedelin %3'ünden az olmamak üzere istekli tarafından verilen tutarda geçici teminat alınır. İhale dokümanında belirtilmesi şartıyla danışmanlık hizmeti ihalelerinde geçici teminat alınması zorunlu değildir. Nerede geçici teminat alınması zorunlu değildir arkadaşlar? Danışmanlık hizmetlerinde. Yazımda çivi yazısı maşallah. Neyse geçtik. Teminat olarak kabul edilecek değerler önemli. Önemli, aman aman önemli. Geçmeyin. Çıkacak yerlerden zaten 8-10 tane yer var. Burada onlardan bir tanesi. Hangileri teminat olarak kabul edilir? Tedavüldeki Türk parası, teminat mektupları, Hazine Müsteşarlığından ihraç edilen devlet iç borçlanma senetleri ve bu senetler yerine düzenlenen belgeler. Bunlar teminat yerine kabul edilen değerlerdir arkadaşlar. Geçelim. Geçelim. Sonra dur. Geçelim. Geçelim. Teminatta teminat olarak kabul edilen diğer değerlerle değiştirilebilir arkadaşlar. Her ne surette olursa olsun idarece alınan teminatlar haciz edilemez ve üzerine ihtiyati tedbir konulamaz. Teminat mektupları geçelim. Baktım da çok önemli bir şey yok. Dördüncü bölümdeyiz. Tekliflerin değerlendirilmesi, tekliflerin alınması ve açılması. Teklifler ihale dokümanında belirtilen ihale saatine kadar idareye verilir. İhale komisyonunca ihale dokümanında belirtilen saatte kaç teklif yazıp verilmiş olduğu bir tutanakla tespit edilerek hazır bulunanlara duyurulur ve hemen ihaleye başlanır. İhale komisyonu teklif zarflarını alınış sırasına göre inceler. 30. maddenin 1. fıkrasına uygun olmayan zarflar bir tutanak ile belirlenerek değerlendirmeye alınmaz. Zarflar isteklilerle birlikte hazır bulunanlar önünde alınış sırasına göre açılır arkadaşlar. İsteklinin belgelerin eksik olduğu durumda geçelim. Tekliflerin değerlendirilmesi. Teklifler değerlendirilir. Uygun olmayanlar kapı dışarı edilir. Ve buralar önemli değil. Geçelim. Aşırı düşük teklifler.
Aşırı düşük teklifler ihale komisyonu tarafından imalat sürecinin verilen hizmetin ve yapım yönteminin ekonomik olması, seçilen teknik çözümler ve teknik sahibinin mal ve hizmetlerin temini veya yapım işlerinin yerine getirilmesinde kullanılacağı avantajlı koşullar, teklif edilen mal, hizmet veya yapım işinin özgünlüğü gibi hususlarda yapılan yazılı açıklamaları dikkate alarak aşırı düşük teklifler değerlendirilebilir. Bu değerlendirme sonucunda açıklamaları yeterli görünmeyen veya yazılı açıklamada bulunmayan isteklilerin teklifleri reddedilir arkadaşlar. İlla ucuz veriyor diye alınacak diye bir şart yok. Kamu ihale kurumu, idare yani işleyişin tamamından sorumludur. İstediği gibi iptal edebilir, istediği gibi güncelleyebilir. Onda herhangi bir sorun yoktur. Geçiyoruz. Devam ediyoruz. Bütün tekliflerin reddedilmesi ve ihalenin iptali derhal bildiri iptal olduysa, idareci iptal yapıldıysa derhal isteklilere bildirilir. İdare bütün tekliflerin reddedilmesi nedeniyle herhangi bir yükümlülük altına girmez. Her kimseye eyvallahı yoktur. İhalenin karara bağlanması ve onaylanması en avantajlı, ekonomik açıdan en avantajlı teklif veren isteklinin üzerinde bırakılır. Ekonomik açıdan en avantajlı teklif sadece fiyat esasına göre veya fiyat ile birlikte işletme ve bakım maliyeti, maliyet etkinliği, verimlilik, kalite ve teknik değer gibi fiyat dışındaki unsurlar da dikkate alınarak belirlenir. Ekonomik açıdan en avantajlı teklifin fiyat dışındaki unsurlar da dikkate alınarak belirleneceği ihalelerde ihale dokümanları geçiyoruz. Arkadaşlar zaten Kamu İhale Kanunu ile alakalı soruları gördüğünüzde onun da videosunu çekeceğim. Yani ne kadar kolay olduğunu siz de göreceksiniz. Devam ediyoruz. Bunları geçelim. Her şeyi okursak işin içinden çıkamayız. Kesinleşen ihale kararlarının bildirilmesi. İhale sonucu ihale kararının ihale yetkilisi tarafından onaylandığı günü izleyen en geç 3 gün içinde ihale üzerinde bırakılan dahil olmak üzere ihaleye teklif veren bütün isteklilere bildirilir. İhale sonucunun bildiriminde tekliflerin değerlendirmeye alınmama veya uygun bulunmama gerekçelerine yer verilir arkadaşlar. İhale kararının ihale yetkilisi tarafından iptal edilmesi durumunda da isteklilere gerekçeleri belirtilmek suretiyle bildirim yapılır.
İhalelerde 5 gün, diğer hallerde ise 10 gün geçmedikçe sözleşme imzalanmaz. Sözleşmeye davet. Sözleşmeye davet. Ön mali kontrol yapılması gereken hallerde ise bu kontrol, abi uzun iş bunlar, geçelim. Bu neymiş? Kesin teminat. Kesin teminat kaçtı? %6. Geçici teminat kaçtı arkadaşlar? Biraz önce söylemiştik. %3'tü. Geçici %6 kesin. Ancak danışmanlık kesin geçiyoruz. Sözleşme yapılmasını isteyen görev ve sorumluluğu geçiyoruz. Geçiyoruz. Görev ve sorumluluğu, evet geçtik. Evet, tekrar geçiyoruz. Aşırı ihale dokümanında belirtilen şartlara aykırı sözleşme düzenlenemez. Sonuç bildirimi kurul tarafından belirlenir. 5. bölüm danışmanlık hizmeti yani özel hükümler. Abi sonuna geliyoruz galiba. ÇED raporu söyledik. Mimarlık, mühendislik, istek incelenmesi, ihaleye davet. Okumayın arkadaşlar bunları. Teklifin hazırlanması, verilmesi. Geçelim. Geçelim. Abi geçelim diyorsak bir bildiğimiz vardır. Boş boşuna oyalanmayın buralarda. Bu istek geçelim, hızlı okuyorum. Kamu İhale Kurumu. Oo, bura önemli. Kamu İhale Kurumu. Bu kanunla verilen görevleri yapmak üzere kamu tüzel kişiliğini haiz, idari ve mali özelliklere sahip Kamu İhale Kurumu kurulmuştur arkadaşlar. Kamu İhale Kurumu bu kanunda belirtilen esas usul ve işlemlerin doğru olarak uygulanması hususunda görevli ve yetkilidir. İlişikli olduğu bakanlık Maliye Bakanlığı, yeri Ankara'dadır. Kurum görevini yerine getirirken bağımsızdır. Hiçbir organ, makam, merci ve kişi kurumun kararlarını etkileyemez, etkilemek amacıyla emir ve talimat veremez. Kamu İhale Kurumu, Kamu İhale Kurulu, başkanlık ve hizmet birimlerinden oluşur. Bu kanuna göre yapılacak ihaleler ile ilgili olarak kurumun görev ve yetkileri aşağıda sayılmıştır. Pardon. İhalenin başlangıcından sözleşmenin imzalanmasına kadar süre içerisinde idarece yapılan işlemlerde ve bu kanun ve ilgili mevzuat hükümlerce uygun olmadığına ilişkin şikayetleri inceleyerek sonuçlandırmak. Bu kanuna göre, bu kanuna ve kamu ihale sözleşmeleri kanununa göre tip sözleşmeleri, ihale dokümanlarını hazırlamak, geliştirmek ve uygulamayı yönlendirmek, koordinasyonu sağlamak, istatistik bilgiler oluşturmak, sicillerini tutmak, Araştırma ve geliştirme faaliyetlerinde bulunmak, kamu ihale bültenini yayınlamak, yerli isteklilerin yabancı ülkelerde açılan ihalelerde katılmalarıyla alakalı iş ve işlemleri yapmak, Cumhurbaşkanlığına teklifte bulunmak, kurumun yıllık bütçesi ve kesin hesabını, yıllık çalışma prensibinin raporunu ve giderlerini istatistik bilgileri olarak paylaşmak, kurum görevlerinin yerine getirilmesini resmi ve özel kurum, kuruluş ve kişilerden belge, bilgi, görüş ve belge isteyebilir. Belge, bilgi, görüşlerin istenilen süre içinde verilmesi zorunludur. Kurum kurul kararıyla bu kanunun ve kamu ihale sözleşmeleri kanununun geçelim. Kurumun karar organı bir başkan, biri başkan, biri ikinci başkan olmak üzere en az 4 yıllık öğrenim görenler arasından Cumhurbaşkanı'nca atanan 9 üyeden oluşan Kamu İhale Kurulu'dur. Kamu İhale Kurulu kaç üyeden oluşur? Süper bir soru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kamu ihale 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Her harfe bir sayı verin. Kamu ihale dediğinizde 9 üyeden oluştuğunu göreceksiniz arkadaşlar. Kurul başkanı kurumun da başkanıdır. Kurul üyelerinin görev süresi dolmadan görevlerine son verilemez. Ancak üyeler ciddi bir hastalık veya emeklilik nedeniyle, engellilik nedeniyle iş görememeleri veya atamaya ilişkin şartları kaybetmeleri halinde atandıkları usule göre süresi dolmadan görevden alınırlar. Üyeler görevi kötüye kullanmaktan veya yüz kızartıcı bir suçtan mahkum olmaları halinde Cumhurbaşkanı onayıyla görevden alınır. Bu esaslara göre bir ay içerisinde tekrar o kişiler yerine atama yapılır. Dava açma, icra takibi gibi şeyler kurula aittir. Kurul üyeleri Yargıtay 1. Başkanlık Kurulu tarafından Yargıtay Acele İşlerden seçilir. Abi geçelim bunları ya. Geçelim. 4. bölüm. Kurul üyeleri. Çok zannetmiyorum buralardan soru geleceğini. Geçelim. Olabilir. Devam edelim. Yine gider. Evet. Şöyle işaret koyalım. Bir daha koyalım. Allah'ım ne devam edelim. Başvurular ve inceleme. İkinci bölüm. İhalelere yönelik başvurular ve inceleme.
Dilekçelerde aşağıdaki hususlara yer verilir. İnsanlar başvuruyu yapabilir. İhaleyle alakalı itirazlarda bulunabilir ve verdikleri dilekçelerde şu bilgilerin bulunması gerekiyor arkadaşlar. Buraya da yıldız koyuyorum. Başvuru sahibinin varsa vekil ya da temsilcisinin adı, soyadı veya ünvanı veya adresi. İhale yapan idarenin adı veya ihale kayıt numarası, başvuruya konu olan durumun farkına varıldığı veya bildirildiği tarih, başvurunun konusu, sebepleri ve dayandığı deliller, itirazen şikayet başvurularını, idareye yapılan şikayetin varsa şikayette ilişkin idari kararın bildirim tarihi. Şikayet ve itirazın şikayet başvuru dilekçelerinde yer alması gereken diğer bilgiler ya geçelim. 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 Bu ne? Bunu da geçelim. İdare şikayet başvurusu. Geçelim abi ya bunlar. Bunlar uzun konular. Geçelim. Yargısal inceleme. Türkiye Cumhuriyeti Mahkemeleri inceler. Ceza yasakları ve sorumluluğu. İhaleye katılmaktan yasaklanma. Terör örgütü, devlete düşmanlık gibi hallerden kimseler ihaleye katılamazlar. İsteklilerin ceza sorumluluğu, görevlilerin ceza sorumluluğu, bilgi ve belgeleri açıklama yasağı, idarece uyulması gereken genel kurallar, pardon. Arkadaşlar burada son yerler zaten çıkacak yer olarak. Mal alımı ihalelerinde yerli malı teklif eden istekliler lehine %15 oranına kadar fiyat avantajı sağlanabilir. Yerli istekliler halinde yerli istekliler lehine yüzde kaç fiyat uygunluğu sağlanabilirmiş arkadaşlar? %15 yerli istekli, yerli malı, yurdun malı, istekli. Geçiyoruz. Geçiyoruz. Sürelerin hesabı, bildirim ve tebligat esasları. Aday, istekliler ve istekli olabilecekleri yapılacak her türlü bildirim ve tebligatlarda aşağıdaki hususta yer verilmesi zorunludur. Tebligatta idareci ve kurum aşağıdaki yöntemler aracılığıyla verilir. İmza karşılığı elden, iadeli taahhütü mektupla, elektronik ortamda, faksta, yabancı isteklerde ise 19. gün, tebligatın bu tarihten önce muhataba ulaşması halinde ise fiili tebliğ tarihi esas alınır. Arkadaşlar burası çıkar. Bakın. Burası çıkar. 3 tane yıldız koyuyorum. Tebligattan ne şekilde yapılır? İmza karşılığı elden, iade taahhütü mektupla, elektronik ortamda ve faks şeklinde yapılır.
Değişiklik yapılması, eşik değerler, son hükümler, yani buralardan da şöyle yapalım da. Çerçeve anlaşmalar, şöyle yapalım. Şöyle okunmuş gibi biraz daha büyük yapalım. Dinamik alım sistemi. Dinamik alım sistemi piyasada mamul olarak bulunan malların elektronik ortamda alımında kullanılabilir. Sistemin kurulmasında açık ihale usulü uygulanır. Açık ihale usulü uygulanır sistemin kurulmasında. Dinamik alım sistemini rekabeti engelleyici, sınırlayıcı veya bozucu şekilde işletilemez. Buna geçelim. Elektronik eksiltme. İlan ve ihale dokümanında belirtildiği kaydıyla açık ihale istekler arasında ihale ve nokta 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 bentleri uyarınca yapılan pazarlık usulü ihalelere tekliflerin değerlendirilmesi aşamasının tamamlanmasından sonra elektronik eksiltme yapılabilir. Elektronik eksiltme şöyle yapalım, geçelim. Elektronik eksiltme aşağıdaki durumlardan biri veya birkaçının gerçekleşmesi halinde sona erdirilir. Eksiltmeye katılım için yapılan davette eksiltmenin tamamlanacağı belirtilen tarih ve saatin dolması, belirtilen tekliflerin verilebilmesine ilişkin olarak davette bildirilen bekleme süresi içinde asgari fark aralığını sağlayan tekliflerin alınması, davette bildirilen, şöyle koyalım, tur sayısının tamamlanması, finansal kiralama, geç, şöyle yapalım, şöyle, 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 %15 demiştik. Buna geçelim. Fatih projesi. Bunlar ek düzenleme, güncelleme. Şöyle yapalım. Bir de şöyle yapalım. Bir de şöyle. Bir de şöyle. Bir de şöyle. Kurul başkanı sorumludur. 5 yıl olarak görev yapar. Kurul üyeleri atandıkları günden itibaren Şöyle geçici madde zaten bunlar. Bunu kim yürütüyor? Bakanlar Kurulu yönetiyor demişler. Cumhurbaşkanı. <coughs> Devam ediyoruz. Bir sürü ek var. Ekleri devam ediyor ve bu şekilde bitiyor. Arkadaşlar herkese kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.